Sözler Köşkü, Hayalhanem, Çınaraltı gibi kuruluşlara sosyal medya üzerinden yapılan saldırılar birçoğumuzun malumudur. Bu konu hakkında konuşmadan önce Sözler Köşkü'nde bundan dört yıl önce yaklaşık bir sene çekirdek kadroda hizmet ettiğimi ifade edeyim. Fatih Yağcı'yı da diğerlerini de yakından tanırım. Sözler Köşkü ve benzeri diğer derneklerin ne tür tekniklerle büyüdüklerine, nasıl bir dava güttüklerine vakıfım. Söyleyeceklerimi bu hususu göz önünde bulundurarak, bu hususu göz önüne alarak dinleyeceğini umut ediyorum. Değerli arkadaşlar, Sözler Köşkü ve diğerleri hiç de sosyal medyada karalandığı gibi değiller. Elbette insan olmalarının gereği zaman zaman bir takım hatalara düşmüş olabilirler. Elbette insan olmalarının gereği hataları yok değil. Lakin binlerce doğruları bir kenara itip de üç beş hatayı öne sürerek sanki tamamen yanlış işlerle uğraşıyorlarmış gibi göstermeye çalışmak doğru değildir. Fatih Yağcı'nın ve oradaki diğer bazı konuşmacıların şahsi ve insani hatalarını servis edip de bakın işte Sözler Köşkü'nün gerçek yüzü bu demek sağlıklı bir aklın ve sağlıklı bir vicdanın, merhametli bir vicdanın müsaade edeceği bir durum olamaz. Görüşlerine katılırsın ya da katılmazsın. Ama inandıklarını hiçbir menfaat kaygısı içerisine girmeden yürekten savunuyorlar. Mesele onların sadece samimi olmaları değil, aynı zamanda yüz binlerce insanın hayatına dokunmalarıdır. Yüz binlerce insanın hidayetine vesile oldular ve hala olmaktalar. Ben de onlardan manevi manada çok istifade ettim. Ve bizzat kendi gözlerimle nice insanın onlardan istifade ettiklerine, hayatına yeni ve dosdoğru bir yön verdiklerine şahit oldum. Bunları görmek için, bilmek için illaki içlerine girmiş olmaya gerek yok. Sadece videolarının altındaki yorumları okusan dahi insanlara ne derece katkıları olduğunu anlayabilirsin. O sohbetleri yapan gençler, insanın varoluşundan beri tartışılan mevzuları herkesin anlayabileceği şekilde açıklamaya çalışıyorlar. Ve bu hususta gayet de başarılılar. Fatih Yağcı'nın ve ekibinin dünyanın en şerefsiz insanları olduğunu varsaysak bile nice insanın imanına, nice insanın tesettüre girmesine, nice insanın alkolden, kumardan el çekmesine, nice insanın namaza başlamasına vesile olmaları mükemmel bir şey değil mi? Kaldı ki Fatih Yağcı samimi bir insan ve sosyal medyada karalandığı gibi insanları kullanan, Bir şeyleri insanlara dayatan biri değil. Sözler Köşkü'nde kararlar istişare ile alınır. Fatih Yağcı şunu şunu yapacağız. Bu böyle kurallar içinde olacak. Herkes benim sözümü dinleyecek. Ben ne diyorsam o olacak demez. Şunu yapsak nasıl olur? Şu konuda fikri olan var mı gibisinden sorularla herkesin görüşünü alarak ortak karara varır. Fatih Yağcı'da, Serkan Aktaş'ta, Mehmet Yıldız'da iyi niyetli bir şekilde çevrelerine, insanlara faydalı olmaya çalışıyorlar. Videolarında kimseye hakaret etmiyorlar. Kimseyi de zorlamıyorlar. Bu minvalde cahil olsalar ne yazar, sahtekar olsalar ne yazar? İnsanları Rabbini düşünmeye sevk ediyorlar mı? Ediyorlar. Gençlerin sorularını en güzel şekilde yanıtlayıp, genç nesile hem İslamiyet'i sevdirip hem de yol gösteriyorlar mı? Evet, bunu da yapıyorlar. Öyleyse mesele bitmiştir. Bendeniz Sözler Köşkü'nü, Hayalhanemi, Maksat yüz on dördü, Kafileyi takdir edip takibe devam ediyorum. Herkese de ısrarla tavsiye ederim.